Merhabalar, ailemin lezzet sırlarına hoş geldiniz. Bugün yoğurtlu karnabahar salatası yapmayı planladım ve biraz sonra tarife geçeceğim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz son derece az, pratik bir şekilde yapabileceğiniz bir salata alternatifi. Hadi şimdi tarifimizin aşamalarına geçelim. Öncelikle on beş dakika kadar sirkeli suda beklettim karnabaharları. Şu anda büyük bir tencereye bıraktım onları. Üzerine geçecek kadar da su doldurdum. Büyük bir tencere kullanmanızı özellikle söylüyorum. Kaynama aşamasında karnabaharların üst üste gelmesini istemiyorum. Şimdi altını açacağım. Bu arada bir püf noktası vereyim size. Ben bu karnabaharları kaynatmaya başladığımda bir bardak süt ilave edeceğim. Hemen altını açıyorum ve üzerine bir bardak süt ilave ediyorum. Burada süt ilave etmemizin nedeni e, karnabahar çok fazla koku veriyor e, pişerken. Bu nedenle süt onun o kokuyu vermesini engelleyecek. Burada tencerenin ağzına herhangi bir şekilde kapak koymuyorum. Çünkü kapağı bıraktığım zaman kaynamaya başladığında köpürerek taşma olacaktır. E, kontrollü bir şekilde suyun kaynamasını gözlemleyeceğim. Şu anda kaynama neredeyse başladı. Üzerinde gördüğünüz gibi sütten kaynaklanan köpükler var. Ama şunu söyleyebilirim ki normalde bu sütü ilave etmeseydiniz ortaya çıkacak kokudan eser yok. Altını kapatıyorum ve hemen süzüyorum. Karnabaharları süzmek için lütfen direkt tencereyi süzgece boşaltmayın. Bir kevgir yardımıyla karnabaharları alırsanız en azından karnabaharların parçalanmasını engellemiş olursunuz. Ve karnabaharlarımızı soğumaya bırakıyoruz. Karnabaharlarımızı kızartmak için bir yumurta, bir çay kaşığı tuz. Bunu öncelikle şöyle bir çırpıyorum. Sonra içine bir yemek kaşığı un ve bir çay bardağının dörtte biri kadar su ilave ediyorum.
Bu karışım bizim karnabaharlarımızın kızartma sosunu oluşturdu. Şimdi bu kabın içerisine, sosun içine karnabaharlarımızı bırakıyoruz. Şimdi ben biraz bıraktım içine, şu şekilde zıplata zıplata buluyorum. Tamamını bırakıyorum içine. Gördüğünüz gibi bütün karnabaharlar bu sosa bulanmış oldu. Şimdi bunları ayçiçek yağında kızartacağım. Tavamın tabanını örtecek kadar ayçiçek yağı bırakıyorum. Şöyle göstereyim size de ne kadar olduğunu. Evet, yağımız artık iyice ısındı. Şimdi bütün karnabaharları bu tavaya yerleştiriyorum. Bunları yerleştirirken dibinde sos olabilir. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle. O yüzden zaman zaman yine böyle sallayarak tüm sosu çekmesini sağlayabilirsiniz. Bu aşamamız biraz sabır istiyor. Çünkü bütün karnabaharların her yüzünün kızarmasını istiyoruz. Karnabaharlarımız yeterince kızardılar. Artık altını kapatıyorum ve servis tabağına aktarıyorum. Kızarttığımız karnabaharları bir servis tabağına aktardım. Yalnız burada, e, yoğurt dökme işlemini yapmadan önce biraz soğumalarını beklemeniz gerekiyor. Çünkü yoğurdu direkt üzerine bırakırsanız yoğurt kesilebilir. O yüzden birazcık soğumasını bekleyin. Bir de ben kızarttığım karnabaharların tamamını bu servis tabağına koymadım. E, çünkü yoğurtlandıktan sonra artanı buzdolabına kaldırmak istemiyorum. O yüzden yiyeceğim zaman yoğurt dökmek istiyorum. Bu nedenle de kızarttığım karnabaharın yaklaşık yarısı var burada. Ben şimdi yoğurdunu hazırlamaya geçiyorum. Burada bir su bardağı kadar yoğurt var. İçine bir diş sarımsak rendeledim. Sarımsaklı yoğurdu sevenler için söylüyorum. Yoksa zorunda değilsiniz.
Yarım çay kaşığı kadar da tuz ilave ettim. E, çünkü karnabaharlara bir çay kaşığı kadar eklemiştim. Çok tuzsuz olurlarsa lezzetsiz olurlar. Bu nedenle biraz tuzu yoğurttan almasını istiyorum. E, şu an hemen dökmeyeceğim. Çünkü biberli bir yağ yapmak istiyorum. Üzerine görünüm açısından ve lezzet açısından acı pul, pul biber kullanacağım. Öncelikle tavamın altını açıyorum. Yağın yanmasını istemiyorum. O yüzden biraz ısıtıp ondan sonra bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edeceğim. Evet, ısınan tavaya bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Çok da fazla yağlı olsun istemiyorum. Hemen bir çay kaşığı pul biberi üzerine ilave ediyorum. Yağ ve pul biberin aroması birbirine geçene kadar sadece karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Artık yoğurtlu karnabahar salatamızın son aşamasına geldik. Yoğurdu istediğiniz miktarda artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Şu an ben bir su bardağı yoğurdun tamamını buraya dökmüş oldum. Hemen üzerine biberli yağı da gezdiriyorum. Bunun da çok fazla olmasını istemiyorum. Sadece şu şekilde bir lezzet vermesini istiyorum. Evet, yoğurtlu karnabahar salatamız muhteşem görünüyor. Kokusu da enfes. Bu arada şunu söyleyebilirim. Evin hiçbir tarafında karnabahar kokusu yok. En başta yaptığımız işlem e, bu karnabahar kokusunun minimum düzeyde kalmasına neden oldu. Bir başka tarifte görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.